Bugün sniper dersleri aldım. Yani birkaç kez insanları yaralayacağız. Bu benim A W P'm. Hadi o zaman biraz insanları katlayalım. Şu an bir tane adam kestirdim arkadaşlar. Hadi o zaman vuralım. <laughs> Çok sıcak ya. Terle terle. Bir hal oldum. Burnum sanki kötü bir şey olacak gibi hissediyorum. Umarım olmaz. Vurdum arkadaşlar. Havadan vurdum yalnız. Umarım bir şey olmamıştır. Patladı ama kafası. Yaşıyor mudur lan acaba? Durun aşağı katayım hemen bakayım. Sniper Mehmet geliyor. Aa! Ölmedim. Hadi gidelim. Adam ölmüş lan. Katil oldum. Anne artık çocuğum masum değil.